Herkese selam arkadaşlar. Türkiye'nin en yavaş büyüyen YouTube kanalına hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis Ateş. Bugün sizlerle birlikte şişman kız kombinlerinin bilmem kaçıncısını çekeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Hatırlamıyorum çünkü. <laughs> Evet, çok iyi bir YouTuber olduğum için ben bunları sayarım hep. Üzerimdeki SBD butikten bir Instagram butiği. İki tane tatlı kız kardeşim butiği arkadaşlar. Üzerimdeki gerçekten çok güzel. Bir bakın şu doku. Şöyle söyleyeyim size. Bu dantelleri falan beni benden aldı. Çünkü ben hep bu Google, işte Bershka'da falan filan büyük beden yok. Bunlar beni aşırı üzüyor. Aşırı. Bershka'dan nasıl Google'a geçtim hiçbir fikrim yok. <laughs> Boş verin. Şöyle de bir jeanim var arkadaşlar. Jean aşırı güzel ve aşırı rahat. Belinin yukarıda olması işleri daha da kolaylaştırıyor. Çünkü göbeğinizi topluyor. Şöyle yan döneyim. Şöyle. Aşırı rahat. Pantolonun fiyatı 110 TL'ydi sanırım. Kargo dahil mi değil mi bilmiyorum. Üzerimdeki de 80 TL gibi bir fiyatı vardı. Aşırı güzeller. Kombini beğendiyseniz arkadaşlar ekran görüntüsü alıp aşağıya bırakacağım Instagram adreslerinden onlara ulaşabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim size, çok fazla pantolon yok galiba Instagram sayfalarında. Onun için direkt sorun. Melis'in üstündeki jean'den istiyoruz diye. Benim üzerimdeki 52 beden. Yani az çok benimle kendinizi kıyaslayın. Ya benden küçüktürsünüz ya benden büyüksünüzdür. Ona göre jean'i sipariş edebilirsiniz. Üstte galiba standart ya da ben 48 mi aldım hatırlamıyorum. Şöyle döneyim. Ama aşırı rahat. Aşırı güzel. Ben çok sevdim. Bir tane de kazak var. Onu da getiriyorum hemen. Geliyorum. Böyle de rahat bir hırkaları var arkadaşlar. Ben bunu üstüme hiçbir şey giymeden tercih ediyorum. Bu da galiba oversize ama kollarını kıvırınca harika bir şey. Rengi pembe. Şu an kamerada nasıl çıkıyor hiçbir fikrim yok ama dokusu falan inanılmaz güzel ve ben biraz şeyim böyle. Kaşındıran kumaşları giyemiyorum ama bu kaşındırmıyor. Yani yumuşak soft bir kumaş var. H&M'deki şeylere benziyor. Hırkalar var ya, onlara çok benziyor. Ve şöyle söyleyeyim size, üşütmüyorlar. <laughs> Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Üşüme probleminiz asla olmayacak. Ben çok sevdim. Sipariş verebilirsiniz. Bunun da fiyatını hatırlamıyorum ama dediğim gibi ekran görüntüsü alıp onlara sorabilirsiniz. Şimdi geçiyorum sıradaki kombine. Sıradaki kombinimle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bir kültür şoku yaşayacaksınız. Çünkü ben bugün buraya pijamamla geldim. Evet, acı biberli pijamamla karşınızdayım. Bu ürünü beğendiyseniz ekran görüntüsü alın. Çünkü şimdi sayfayı bırakacağım şuraya.
Arkadaşlar dediğim gibi ben <laughs> aşırı seviyorum bu pijama olayını. Neden seviyorum? Bir, çok rahat. İki, evde asla Barbie bebek gibi dolaşan kızlardan olamadığım için kendimden özür diliyorum. Ama pijama benim için 50-0 <laughs> jean'den ve elbiseden öndedir. Size öyle söyleyeyim. Bu üzerimdeki Asos marka ama şöyle bir durum var. İzmir'e gittim bildiğiniz üzere ve bir butikle tanıştım. Büyük beden satıyorlar ve inanılmaz ucuz. <laughs> Gerçekten çok ucuz. Bu üzerimdeki kaç paraydı hatırlamıyorum. 49 ya da 60. 70 de olabilir. Bilmiyorum. <laughs> Ekran görüntüsü alıp sorarsınız. Bir baktım o kadar güzel pijamalar var ki. Ve şu an hani <laughs> afetlerle yüzleşiyoruz. Evde kalıyoruz. Ve ben de birazcık pijama almayı seviyorum açıkçası. Yani benim için pijama dizleri çıkmasın. Böyle oturduğunuzda poposu böyle kaka yapmış gibi görünmesin <laughs> arkadan. Bunları istiyorum ve gerçekten dokusu bunların mükemmel. Sanırım firma, yani bunları aldığım yer ihracat fazlası ürünleri getiriyorlar. Yani atıyorum ihracat fazlası nedir? Büyük markalar genelde Türkiye'de üretim yaptırıyorlar. Çünkü bildiğiniz üzere döviz bizim ülkemizde çok kıymetli. Bunun için de firmalar geliyorlar Türkiye'de ürünlerini diktiriyorlar. Atıyorum 100 tane alacak adam 150 tane dikiyor ve bunu Türkiye'deki pazarlara 50 tanesini serptiriyor. Bunlar da ihracat fazlası mal oluyor. Büyük markaların imitasyonu değil, gerçekten dükkanında sattığı, mesela Asos'un dükkanında sattığı şeyi biz 50-60 liraya mağazalarda bulabiliyoruz. Olarak kalbimi bırakıyorum. Alışveriş yapabilirsiniz. Bunlar da onların sitesinde yok. Direkt ekran görüntüsü alıp Melis'in üzerindekinden var mı deyip bu ikisine sahip olabilirsiniz. Benim üzerimdekiler 50 beden ama aşırı tatlı. <laughs> Ben çok seviyorum. Acı biberli. Ve etiketi de bildiğiniz Asos'un orijinal etiketi. Geçiyorum sıradaki kombinime. Sıradaki kombinimle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstereyim. Hayatımda giydiğim tek uzun çizme. Elbise Siyezan Butik. Üzerimdeki ceket, süet 44 beden arkadaşlar ve Waikiki'den aldım 200 liraya. Ayağımdaki çizmelere gelecek olursak onu da şuraya görselini bırakayım. Ayağımdaki çizmelerin fiyatı tamı tamına 250 TL. Şimdi birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar çizmeleri nereden aldığımı söylemek istemiyorum. <laughs> Neden? Şimdi hemen ona geliyoruz. Büyük beden insanlar bildiğiniz üzere çizme bulmakta, işte bot bulmakta gerçekten zorlanıyorlar. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim size. Bunu insanlar zaten buna muhtaç deyip fiyatı bu kadar yükseğe çekmezsiniz. Ya şimdi şunu söylemek istiyorum. Annem dedi ki gömme kızım. Ama gömeceğim.
Çizmelerimin fiyatı 250 TL. Bu kadar eder mi? Bence etmez. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tamam, çok rahatlar. Ama yan tarafları hemen açılacak pozisyonda. Diğeri de kutusu inanılmaz dandik. 250 lira verdiğinize değer mi? Abi kutuyu bari iyi yap. Kaliteli yap. Bildiğiniz hani bu bilmem Akın Kundura'da satılan kutulardan. Öyle söyleyeyim size. Ayakkabı gerçekten insanın <laughs> böyle canını sıkıyor. Tamam, çizme güzel, eyvallah. Ama 250 lira etmez. Öyle söyleyeyim size. Yani gidip bu A101'e koyun bunu, 50 liradan nasıl satılıyor bak. Ya bunu bir rant meselesi haline getirmeyin. Tamam, büyük bedeniz ve bulamıyoruz. Ama sen bunu nasılsa şişmanlar alacak. İşte buna 500 koysak da alırlar deyip bunu böyle pazara sunmanızı onaylamıyorum. Gerçekten onaylamıyorum ve beni gerçekten üzdü yani. Sırf hani ne bileyim burada size örnek olmak, işte nasıl durur, yakışır mı yakışmaz mı gibisinden aldım. Belki çok özelden <laughs> yazarsanız gerçekten alıcılara aşağı yorum olarak bırakırsanız verebilirim ismini <laughs> ama etmez. O kadar söylüyorum. Sıradaki kombinime geçiyorum. Hop geldim. Sıradaki kombinle karşınızdayım. Bu üzerinde hiçbir şekilde korse falan yok. Ekranınızla oynamayın. Bunlar benim kendi yağlarım. Söyleyeceklerim bu kadar. Üzerimdekinin kumaşı soft, bu da yumuşak. Bunu ben bildiğiniz üzere <laughs> Instagram böyle ayağa kaldırdım. Dedim ki doğum günüm için bir elbise istiyorum. Ama dedim bedeni yok. Trendyol'dan bir elbise sipariş ettim. Kıza dedim ki, <laughs> kız dediğim şey, şöyle biraz yaklaşayım size. Mağaza müdürüne. Onunla mesajlaşıyoruz. İşte bana numarasını verdi. Dedim ki görseli şuraya koyacağım. İstediğim elbisenin portföyünü. Dedim ki kalıpları nasıl? Ben dedim şu şu kilodayım. Doğum günüme bir haftadan az kaldı dedim. Hani olmazsa dedim beni uğraştırmayın. Hani tabii bunu tatlı dille söyledim. Mağaza müdürü dedi ki işte dedi bu size olur dedi. Tam gelir dedi L'si falan filan. Neyse ben ona güvendim. Gittim böyle siparişimi verdim falan fistan. Bekliyorum elbiseyi. <laughs> Arkadaşlar elbisenin beli bir karış. Tamamen bu kadar. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 karış nerede? Bir karış nerede? Ya gerçekten malınızı satmak için çirkinleşme, insanlığınızı kaybetmenize gerek yok. O kadar çok ağladım ki size inanamam. Normalde biliyorsunuz kilomu sorun etmiyorum. Zaten ağlama sebebim de kendime kızmam. Hani niye bu kadar beklettin de hani elbiseyi almadın? Sonra tanıdık bir terzi buldum. <laughs> Modeli gösterdim ve bana bu elbiseyi dikti. Aşırı mutluyum. Ünan'a gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hayatımı kurtardı. Tamı tamına 2 günde elbiseyi dikti. Provalar falan filan <laughs> hiçbir şeye girmedim. Tamamen spontane gelişti. Gerçekten de çok mutlu etti beni bu elbise. Annem de hatta geçen gün Adliyeye giderken bunu giymiş. Ben şaşırdım. <laughs> Yani doğum günü işini bitiriyorsun. Anan gidiyor adliyeye imza atmak için. Neyse. Sıradaki kombinime geçiyorum sevgili dostlarım. Fikir öneriniz olsun. Sıradaki kombinimle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle bir kombin giydim. Bence harika bir kombin. Yani ben bunları seviyorum. Gerçekten içime <laughs> tek sinen kombin bu oldu diyebilirim. Burada üzerimde Waikiki'den aldığım eteğim var. Şöyle göstereyim. Uzun çizmelerin hakkını verelim dedik. Böyle bir kombin. Aşırı güzel, aşırı rahat. Bilmiyorum, çizmeyi bununla gerçekten sevdim. Şöyle göstereyim çantamı da. Bunu da İzmir Kemeraltı'ndan aldım. Butikçi abinin adını unuttum. <laughs> Şey yaparsam yazarım arkadaşlar. Şöyle bir aşağıya tutayım sizi. Evet arkadaşlar, umarım severek izlediğiniz bir kombin videosu olmuştur. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup aşağıya beni destekleyen ya da beni üzen varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.